İbrahim Aleyhisselam'ın misafirsiz yemeğe oturmadığı rivayet edilir. Halilullah sıfatına mazhar olan ve misafiri Rabbinin bir emaneti olduğunu bilen bir peygamberdi. Misafir gelmezse evinin önünde oturur beklermiş. Bir gün Cenab-ı Allah'tan bir misafir lütfetmesini beklerken ateşe tapan bir adam gelir ve Hazreti İbrahim'e misafir olmak ister. Hazreti İbrahim, "Yüce yaratıcıya iman et, ben de seni misafir olarak kabul edeyim" der. Adam iman etmeyi kabul etmeyince Hazreti İbrahim de onu misafir olarak kabul etmez. Bunun üzerine Allah'tan bir nida gelir. Ey İbrahim! O kulum bana iman etmediği halde ben ona rızık veriyorum. Oysa sen iman etmediği için misafir olarak onu kabul etmedin. Hazreti İbrahim hemen gidip adamı bulur ve onu misafir olarak kabul edeceğini söyler. Adam sebebini sorunca o da durumu anlatır ve bunun üzerine adam Allah'a iman eder.